Ali abi selamun aleyküm.
Aleykümselam Hakan'cığım, hoş geldin.
Şimdi geçen karavanda çekim yapmıştık, ne demiştik? Atölyeden de bir çekim yapacağız diye demiştik değil mi? Şimdi burası atölye mi?
Hoş geldin, evet Hakan.
Burası bu karavanlar mı? Bu otobüs karavan mı olacak?
Evet.
Bu arkada şey, burada bir karavan var. Şu 2-3 tane şeyimiz var. Şimdi bu yaptığımız bir karavan. Şimdi bunu bir tanıtalım.
Gel Hakan'cığım, hoş geldin, gel.
Hoş bulduk. Bu şimdi ne için yapıldı Ali abi bu?
Hakan, bu kulis yapıldı. Dizilerde, setlerde. Güzel bir araba yaptık. Nasip olursa bugün teslimimiz var. Arabanın ufak tefek eksiklerini gideriyorum. Şu anda tuvaleti, banyosunu
Bakalım.
ufak tefek ayarlamalar var, onları yapıyorum.
Ne bu banyosu ayrı mı böyle?
Evet, banyo tuvaletini banyosunu tuvaletini ayrı yaptık.
Normalde bunlar bitişik oluyor. Bunu
Ben özellikle ayrı tutmaya çalışıyorum banyoyu, tuvaleti. Şöyle güzel bir,
zeminden şöyle yapılmış. Evet.
evet, kulis, burada dolabı. Güzel bir boy bak. Burada ocağın şurasında çift kişilik yatak.
Oraya nasıl çıkıyor?
Şu bak, şöyle bir merdiven yaptık şuraya. Şöyle bir merdiven yaptık şuraya. Çıkmak istediği zaman şöyle, evet, güzel bir şeyle şuraya açıp yukarıda çıkıp dinlenmek için.
Ha, orası seyyar. İlginç olmuş. Evet, güzel bir tasarım olmuş.
İşte mutfağımız.
Ha, ocak var.
Evet, ocağımız, mutfağımız. Tabii bu arabada ısıtma sistemi
Nasıl bir sistem kullanmış?
10 litrelik arka tarafta olduğu için.
Gözükmeyen şeyler.
İşte bura bahçe iş salonumuz. Şöyle
Bunların malzemesi ne o amaç yapı?
marin kontra, marin kontranın üzerine CTP kaplayarak, yani sudan filan etkilenmemesi. Özellikle marin kontra her tarafına alüminyum dönüyoruz alt eteklere. Alüminyum dönüp üstünden ahşap çıta görünümü, hani koku, nem filan şişmeyi önlemek için.
Burası ne ayrı bir ünite mi, oda mı odacık mı yapmışsınız?
Ha, burada da yine yatak, salon kurma şeyiyle.
Ha, bu değişik bir kapı sistemi olmuş.
Evet, sürgülü kapı. Burada da masayı çift kişilik yap.
Ha, bu çok dar bir alanda çalışıyor.
Televizyonumuz. İşte burada dinlenme yeri. Aynı zamanda iki kişilik yatak atabilecek yer. Orada iki kişilik yatacak yer var.
Ha, üstleri bu şekilde klima.
Bu kulis karavan. Tavandan hekler. Klimamızı bu tarafa buraya koyduk. Klimanın ünitesi arkada değil. Hemen yatağın altında.
Oraya gözükmüyor arkadan.
Evet. Bu arabada 226 tane akü var.
Şöyle.
İki tane panel, 410'luk iki tane panelimiz.
Evet.
Yani bu arabanın elektrik sistemi de bayağı güzel, güçlü oldu. Burada güzel, mini bir güzel bir gardırobumuz. Şöyle bir gardırobumuz.
Erzak dolapları, altı çekmeceler. O değişik bir çekmece olmuş.
Ha, çekmeceler.
O nasıl böyle bir...
Yani buraya hani kapıdan girdiği zaman biraz geniş ferah olsun diye şöyle bir tasarım uygulama yaptık ki biraz daha geniş, daha bir ferah oldu.
Evet.
İşte böyle bir aracımız.
Bu setlere kiraya mı gidiyor bu şimdi?
Hakan'cığım. Evet, bu dizilerde, işte setlerde bazen arkadaşımız işte klip çekimler oluyor. Böyle
Günü kiraya veriyor.
günlük kiraya veriyor.
İyi o zaman ne diyelim?
Alan şahısın sahibine hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
Hadi.
Güzel güzel kullanmasını diliyoruz.
Amin inşallah. İyi o zaman.
Arkadaşımızı güzel güzel kazasız belasız diliyoruz.
O zaman başka bir çekimde inşallah buluşmak dileğiyle.
Evet.
Hadi Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz Hakan'cığım.